Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Çok farklı bir konseptle karşınızdayız. Bu sefer bir karavan aldık. Bununla ilgili birkaç bilgi aktaracağız. Nevzat halamın oğlu oluyor. Yıllardır aklında olan bir şeydi bu. Hem kendisinin hem de eşiyle beraber hep hayalindeki şeydi bu. Şimdi kendisinden birkaç bilgi alacağız. Bu aracı nereden getirdi, ne kadar masrafı gidecek, aklında olan şeyler ne? Bu konu hakkında biraz kısa bir muhabbet yapacağız. Şimdi başlayalım istersen.
Tabii ki.
Önce istersen kendini bir tanıt.
Ben Nevzat. 10 yıldır karavan yapmak gibi bir hayalim vardı. Ve 10. yılın sonunda hayalime giden yolun ilk büyük adımını atmış oldum. Yani yıllarca tabii daha iyi araçlar böyle Sprinter, Crafter gibi ya da işte Transit, Ducato, Citroen araçlar gibi araçlar düşünüyordum.
Hı hı.
Fakat sosyal medyada böyle bunu yapan bir iki tek kişi diye bir hesap vardı.
Hı hı.
Oradan gördükten sonra şimdi normalde eli yüzü düzgün bir Sprinter falan düşünüyorsanız 120 bin 200 bine kadar olanlar 140-150 binden başlıyor.
Hı hı.
Tabi bütçe 140-150 bin oldu mu bunun için de 3-5 yıl birikim yapmanız gerekiyor.
Doğru.
Hayallerinizi biraz daha ertelemeniz gerekiyor.
Sen zaten uzun zamandır, ben de şahidim.
Uzun zamandır ertelediğim için artık <laughs> erteleyecek bir zaman kalmadı. Ben de işte o dediğim gibi o hesaplardan gördüm mü birkaç kişi yapmaya başlamış. Şu an sanırım piyasada var zaten 5-6 tane takip ettiğim var. Bir sürü de yapan varmış. Onu da duydum o yapanlardan.
Bu araç mı?
Bu araçtan şu an bir WhatsApp grupları varmış onların da bir 7-8 kişi şu an yapıyor. Baya bir revaçta şu an bu araba.
Hı hı.
Sebebi de şu. Arabanın cepheleri çok düzgün. Kasası düzgün. Yani şey için, yalıtım için kasa uygun.
Hı hı.
Oval taraflar yok. Ahşap işçiliği iyi işleniyor. Genişlik şöyle 1.95, hani şuradan aldığınız zaman 1.90 yataklar sığıyor dikine.
En 1.95 değil mi?
Dikine de 1.95 bayağı bir karış falan şey kalıyor.
Dikine de 1.95 uzunluk.
Uzunluk şu çıkıntıya kadar 3.60, sonrasında 4.80'e kadar 3.90'a kadar gidiyor şu koltukların arkasına kadar olan.
Hı. Senin planladığın kaç metre?
Yani şu an şuradan böyle 120 santime kadar iki katlı, benim iki çocuk da var. İki katlı bir yatak sistemi düşünüyorum burada.
Hı hı.
Şurada banyo yapmayı düşünüyorum. Kameranın olduğu yerde ikili çocukların kemerli koltukları, önüne masa ve karşıda bir oturak.
Hı hı.
Şu sağ taraftaki camın orada da bir mutfak yapmayı düşünüyorum. Bir de çarpma kapı yapabilirsek buraya belki dolap, büyük bir dolap, boy dolabı alırım, buzdolabı.
Lavabo tarzı. Camların hepsi iptal olacak.
Camlar kapanacak. Şimdi onların çalışmalarına başladık. Makineleri falan aldık. Tabii acemi olduğumuz için biraz tecrübe kazanmamız lazım. Onlar çalışıyoruz. İşte bütün camları kapatıp mutfağın olduğu yerde bir cam 120'ye 50 falan, 100'e 50 gibi olabilir. Bir de karşısına masanın olduğu yeri cam. Bir de yatak başlarına iki tane sürgülü küçük cam. Hani şey de olmasın, yalıtım sağlam olsun, kışın soğumasın, yazın ısınmasın diye ben çok fazla pencere yapmayı düşünmüyorum.
Tabii.
Zaten arabanın şu haliyle yarısından fazlası cam. Yani yalıtım konusunda çok problem olur.
Yani her tarafı cam böyle ısınmaz, doğru. Önce başlangıç bütün camlar iptal olacak.
Camlar iptal olacak, sacla kapanacak.
Ondan sonrasında kendi yeterli bir.
Ondan sonra yeni pencereler açılacak.
Hmm.
İşte banyonun içinde de bir havalandırma küçük bir şey olacak.
Ortalama peki fiyat aldın mı?
5 tane.
Camların komple çıkmasıyla tekrar kapanması.
Yani camlar şeyine bağlı, biraz kalitesine bağlı. Şimdi Berhini cam almak istersen 2,5-3 bin lira.
Hı hı.
Ama işte Türkiye'de yapan yerli firmalar var, Doğuş Cam gibi. Onlar da 1000-1500 civarı o açılabilen camları alabiliyorsunuz.
Hı hı.
300-400 civarı da şu kayar camlar daha küçük. 60'a 30, 50'ye 25 falan camlar var. Onları yani böyle 4000 gibi bir şey olur camla ilgili.
Tabii bu arada tabii bu konuda tabii bilgisi olanlar varsa yine yorumlardan bize ulaşsın.
Tabii fikirler açığız.
Tabii her türlü fikre açığız.
Yolun başındayız.
Aha.
Yani söylediğimiz şeyler değişebilir, planlar değişebilir.
Hı hı.
Ondan sonra yani şimdilik başladık artık yavaş yavaş. İçini söktük.
Aracı yanlış hatırlamıyorsam Kocaeli'den getirdiniz.
Döşemeler. Evet, aracı şeyden aldım, Kocaeli'den aldım. 9 Eylül tarihinde aldım.
Hı hı.
Araç 215 bin kilometrede, motoruna da anahtar değmemiş. Ve şansa sürekli yapan usta da tanıdık çıktı, oradaki bizim dostların tanıdığı çıktı.
Hı hı.
Motoru çok iyi. Zaten bu motorlar 3000 Nissan motoru. Bayağı iyi motorlar, turbosuz düz motor.
Hı hı. Nissan motoru ise Japon motoru sağlam.
O Nissan motoru. Hatta bir tanesini aradım, 128 bindeydi, Konya'da bir araç. Aradım, kilometre orijinal mi dedim. Yok abi dedi, 1 milyonu devirdi bu ikinci tur dedi.
Oo.
Bunların motoru iyi dedi, yani korkmaya gerek yok.
Bu orijinal ama 218.
Aynen, bu orijinal, daha hiç açılmamış, kapak, conta monta yakma falan bir şey yok.
Tamam. Çok iyi.
Bir de bu motorlarda trigger seti yok. Dişli sistem, böyle daha güvenli sistem, sağlam sistemleri var.
Hı hı.
Yani çok böyle Mercedes Ducato gibi belki 150-180'leri göremezsiniz ama 160 ibresi var. 140'ı görenler var. Ben hiç denemedim çekme belgeli aldığım için.
Tabii senin pek fazla bildiğim kadarıyla zaten hız tutkun yok.
Yok zaten ben kendi aracımda da 90-100'ü geçmiyorum zaten.
Zaten sen keyif olarak. Hı hı.
Çocuklar var, şey var, riske atmamak lazım.
Ben orayı kaçırdım. Aracı ne kadar almıştık? 9 Eylül'de.
Araç 35.750'ye kışlık lastikleri de satın aldım araçla birlikte. 35.750'ye aldım.
35.750 gayet iyi fiyat.
İşte çekiciyle evin önüne çekilmesi, daha sonra çekiciyle tekrar yola tıra yüklenmesi.
Onun görüntüleri de var zaten. Onları da atacağız.
Kocaeli'den Bingöl'e, evet Bingöl'de indirme görüntüleri var. Gerçi birkaç çekicideyken falan onlar da var da.
Hı hı.
İşte onunla beraber Bingöl'e inmesi 40.500 TL'ye mal oldu bana.
Yani bu piyasada, yükselen piyasada çok iyi.
Ama bu yine çok iyi bir fiyat.
Çok çok iyi.
Çok iyi bir fiyat. Bu araç tek teker olan, bunun bir de çift teker olanı var.
Ha, çift dingil.
Yani bizimki öğrenci servisinden çıkma bir araçtı ve tek kişi kullanmış.
Arka taraf tek.
Birinci bir kişi almış. Bugün satana kadar ilk sahibinden aldım.
Tek kişinin kullanması da iyi. Hı hı.
Ve adam korkusundan şoför de tutmamış. Yaşlı adam şey yapmış.
Ha, kendisi kullanmış.
Kendisi servise de kendi götürmüş.
Tek tek kullanıcı olması daha avantaj.
Aynen. İşte aküsü yeni, frenler, bütün ışık sistemleri bu pandemide yatmasına rağmen araç dört dörtlük yani herhangi bir problemi yok.
Hı hı.
Yürüyor, gidiyor. Onun dışında da şimdi bu araç yükseklik, genişlik ve işte yalıtım yapılabilme, ondan sonra düzgün mobilya çıkarabilme açısından güzel, fiyatı uygun.
Gayet bir de kutu gibi zaten.
Kutu gibi aynen.
Pek fazla uğraştırmayacak zaten belli.
Aynen.
Kendini belli ediyor.
Aynen. İşte burada bir bağış maaş şeyi vardı. Onların kaynaklarını kestik ama bir daha tabii kaynakla yataklar yapılacağı için aracın biraz daha sağlam da olur. Yukarıdan da şeyler geçecek.
Hı hı.
Yani aracımız böyle. Kilometresi iyi, daha düşük. Performansı güzel. Motoru dinleyenler beğeniyor. Şey yapıyor. Sıkıntı yok arabada. Biraz turbosuz olduğu için genelde şey söyleniyor. Rampalarda falan biraz düşüyor. Düşsün.
Düşsün.
Karavancının acelesi yok yani.
Yani karavancının dediği gibi acelesi yok.
Aynen. Yarış arabası değil yani. Gezip görme arabası.
Hı hı. Zaten senin amacın da komple gezip tozmak, keyfine bakmak.
O yüzden aynen aynen.
Herhangi bir acelen yok zaten.
Türkiye'de başlayıp bütün Avrupa'yı, bütün Asya tarafını, İran, ta Hindistan'a kadar gitmeyi planlıyorum.
Hı hı.
Tabii şimdiki ekonomik şartlar bunun için çok mümkün değil.
Maalesef.
Kurlar, döviz, şu bu. Biraz zaman alacak ama o da olacak inşallah.
Planladığın bir şey var mı peki? Ne kadar zamanda sence bitirirsin?
Yani bu yaza tatilimi yapmak istiyorum içinden.
Ortalama ne kadar masrafın gider? Tabii bu yaza.
Bu yaza tatilimi yapmak istiyorum.
O. Tabii sen herhangi bir karavan şirketine vermeyeceksin.
Yok, yok, ben kendim yapacağım.
Kendin yapacaksın bunu.
Çünkü karavan şirketleri en düşük paketler 70 binden 90 binden başlıyor.
Hı hı.
Ama ben yaparsam bunun en az 20-30 binini tasarruf edebilirim.
Hı hı.
Bir de yapmak istiyorum yani insanın kendi yaptığı şeyin içinde yaşaması daha güzel hissettirir.
Uğraşmak.
Kendi emeğinin sonucu ortaya çıkan şeyde.
Bu da bizim başlangıç videomuz. Tabii ara ara çekimlerini yapacağız onların.
Evet.
Nereden nereye geldik? En son haline kadar parça parça bu şekilde ufak ufak küçük videolar atacağız.
Ha, ara ara aldığımız görüntüler vardı.
Aha. Aha, bu ilk videomuz. Daha yeni girişiyoruz zaten böyle bir işe. Ben normalde motor inceleme, gezi, kamp videoları yapardım. Şimdi de karavan işine giriyoruz.
<laughs> Bakalım hayırlısı.
<laughs> Hayırlısı olsun. Bakalım. İnşallah alnımızın akıyla çıkarız.
<laughs> İnşallah.
Peki araç aldığında beklediğin gibi çıktı mı?
Ha. Yani şöyle,
Önerir misin? Alacak kişiler bunu aldıklarında neyle karşılaşır? Az çok sen şimdi içine girdin.
aynen. Şimdi ya zaten izlediklerimde falan benzer şeyler oldu.
Koltuklar vardı.
Hani genelde camlardan su kaçırma falan oluyor bunlar.
Hı hı.
Bende de 2-3 yerden su kaçırmış. Küçük paslar var.
Geldiğinde zaten bir şey yapıyordum.
Ama tabii demirin içine inen paslar değil. Yüzeysel hani fırçayla temizlenip boyanabilecek şeyler.
Hı hı.
O çok sürpriz olmadı. Hatta benim beklediğimden daha iyi çıktı. Çünkü Kocaeli arabası biraz daha nemli bir yer orası.
Tabii Kocaeli nemli.
Aynen. Daha kötüsünü bekliyordum ama araç gayet iyi çıktı. Kupası falan da düzgün yani gören herkes beğeniyor.
Hı hı.
Onun dışında içinden bir de şey çıktı. Yalıtım falan da kendi yalıtımı varmış.
Ha, ben de şunlara baktım da normalde var mı yoksa?
He. Normalde var böyle beyaz strafor falan var daha kalitesiz şeyler de bu bildiğiniz şey yapışkanlı falan aslında karavanda da kullanılan tipten de.
Hı hı.
Tabii ben onun üstüne muhtemelen ya bir kat geçerim ya da daha kalın 2 milimlik şeyden çekeceğim yalıtım malzemesinden.
Tavana yetişemedim. Orada pimapen gibi miydi beyaz? Şimdi ne vardı orada tam olarak?
Tavanda plastik kaplama vardı komplesinde.
Plastik kaplama.
Yanlarda da kontrplak gibi şeyler vardı. Ondan sonra şurada üçlü sıra zaten görürler şeyde görüntülerde vardı onlar.
Hı hı. Ben oraya yetişemedim. Onların görüntülerini atacağım.
Dörtlü sıra 3 3 3 diye 4 tane üçlü sıra vardı burada.
Hı hı.
Öğrenci servisi 17+1. Tabii otobüs diye de geçiyor bu 17+1 olduğu için minibüs diye geçmiyor. Artık tabii karavan bittikten sonra projesini yeni baştan yapıp M1 sınıf motokaravan olarak değiştireceğiz.
Şu an çekme belgeli. Ondan sonraki süreçte.
Şu an çekme belgeli zaten kullanmayacağım için bir de vergisi de fazla çıkıyor otobüs olduğu için hatta alırken 4300-4500 falan sigortası çıkmıştı. O yüzden ben hiç trafiğe sokmadım.
Oo,
Direkt tıra yükleyip buraya getirdim.
anladım.
Kullanmayacağım için de sabit bekleyeceği için de bir anlamı yok zaten.
Sonrasında peki mesela karavana çevirdiğinde ortalama ne kadar sigorta çıkar? Sana masrafı ne oluyor yıllık olarak?
Ya genelde karavan olduğunda bir 1500-2000 arası falan çıkıyor ilk yıl. Daha sonra düşüyor.
Evet.
İlk dönüştüğü için ilk yıl biraz fazla çıkıyor.
Hı hı.
Ondan sonra düşüyor. Tabii bunların vergisi de düşük. Gerçi artık vergiler de yüksek de 6000 şey 6 aylığı 640 lira, 650 lira civarı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Yine de idare eder.
Ya fazla değil yani.
Yine de idare eder. Çok fazla değil yine de.
Çok fazla değil. Aynen. Ya onun dışında aslında bu arabanın böyle diğer araçlara göre avantajları, dezavantajları, ben onları biraz düşünerek bunu almıştım.
Hı hı.
Şimdi bu arabanın en güzel avantajı kapı ortada. Yerleşim planı bir karavan için harika bir şekilde oturuyor.
Evet.
Yani girdiğinizde her şey böyle önünüzde seriliyor.
Hı hı.
İşte yatak yaptığınızda diğer Sprinter gibi kapısı önde olunca işte uzayan tezgah falan olmuyor.
Ya, uç taraftan şöyle bir koridor değildi. Ha? Koridor değildi.
Aynen, koridor yok burada. Burası ferah kalıyor.
Ortadan girip doğru.
İşte oturma alanı şeyler ferah kalıyor. Sadece bu arka taraf işte biraz iki katlı yatak olacağı için, bir de burada duş olacağı için biraz kapanır bu taraf ama ön ferah yani komple cam zaten her tarafı.
Hı hı. Şey yapmayı düşünüyor musun peki dışarı tarafa? Tente.
Tabii tabii, onların hepsi zamanla.
Dışarı doğru.
Şimdi şeyi düşünüyorum, bagaj. Şimdi bunun üstü şey plastik malzeme, plastik değil de fiber karbon mu diyorlar, ne diyorlar. O malzemeden hani kaynak yapılma ihtimali yok. Tabii bir iki kişi izlediklerim buradan delip vidayla üste ayak tutturup onun üstüne kaynatmışlar.
Hı hı.
Sordum, su da sızdırmıyor falan. Ben de onu yapabilirim. Yani o olabilir. Şu çıtanın üstünden, şu kenardakinin üstüne ayak çıkıp onun üstüne bağış, tabii onların da konuşmalarını falan yaptık.
Hı hı.
Sanayide bu işleri yapan işte nasıl paslanmaz, ne olur ne biter falan diye. Soruyoruz şimdi. Tabii bu arada bir de şey oldu. Fiyatlar yükselmeye başladı son bir haftadır.
Doğru mu?
Geçen bir fiyat araştırması yaptım, liste yaptım. 35-40 bin lira gibi bir şey malzeme masrafı olacaktı. Tabii adam mesela buzdolabına 3000 lira yazmış. Şu an 4900 lira. <laughs> Yani bildiğin %70 şey var, artış var. İşte lamba 100 lirayken 150 lira olmuş.
Hı
İşte tuvalet 2, 2,5 iken 3 lira olmuş. İşte fiyatlarda böyle kurlara bağlı olarak çok ciddi artışlar var. Tabii bu işin içinde biraz kurnazlık da var. Yani dolar %10 artarken sen %50, %70 koyuyorsun üstüne ve o fiyat bir daha da inmiyor <laughs> zaten.
hı. Hı. Tabii.
Öyle kalıyor fiyat.
Şimdi.
İşte bir de yerli üretimin de artık bu tarz karavan malzemelerinde yerli üretimin yükselmesi lazım. Bayağı bir rağbet de var yani. Eskiden işte 2 yıl önce, pandemiden önce diyelim karavanlara baktığımız zaman ilanda 100 tane varken şu an 1500 tane var, 1200 tane, bir sürü yeni firma kuruldu, bir sürü şey oldu.
Hı hı.
Keşke tabii bu fiyat dalgalanmasının önüne geçecek yerli üretimler de desteklense, artsa.
Hı hı.
O da biz karavan
Aslında satıcıların da kendince haklı tarafları var çünkü sattığı bir şeyin yerine bir daha aynı paraya bir şey alamadığı için mecburen yükseltiyorlar ama bunun en başından tabii düzenlemesi lazım.
malzeme alamıyorsun. Fiyat yükselince alamıyorsun. Evet. Keşke olmasa tabii.
Hı hı. Dezavantajlar olarak bir de şeyden bahsedecektin.
Ha. Ha şey, ha onu diyecektim.
Bağış kapağından bahsedecektin bak.
Şimdi bağış kapağı maraton tip. Bunlar bu aracın mesela diğer işte Crafter, Mercedes, Ducato onlar araçlar hani tam boy yandan çiftli açıldığı için araç esniyor yani çapraz esniyor.
Çift kapılı açmalı köşeye doğru. Hı hı.
Ve ses yapıyor, rüzgar alıyor, su alıyor. Genelde öyle kapılar. Bu kapı öyle değil.
Hı hı.
Bu kapı hem aracın sağlam durmasına, esnememesine şey oluyor, vesile oluyor.
Evet.
Aynı zamanda iyi de camı falan tek parça oluyor. Yani camı kapatmazsanız iyi bir manzara imkanı var.
Hı hı.
Yatağın altında da kalacağı için herhangi bir problem yok bizim için. Arkadan ulaşılabilir.
Tabii yatak buraya kadar geliyor değil mi? Tam üzerine bağış kapağı.
Aynen buralara geliyor birinci yatak şeyi.
Şöyle.
İkinci yatak biraz daha yüksek.
Hı hı. Alt tarafı herhalde depo olarak kullanırsın bu tarafı herhalde.
O anlamda iyi. Burası tabii su deposu, hidrofor şu bu falan onları düşünüyoruz.
Hı? Su deposu. Hı hı.
Ha, tabii şimdi kamp masasıdır, sandalye, malzemeler falan onlar da olacağı için tabii bayağı bir uzun olacağı için bize yer kalır burada.
Evet. Evet.
Onun dışında işte şurada bir şey demiştim. Şu neydi? Şamandıra var orada. Oraya yalıtım yaparken altını orayı yine açık bırakacağız.
Evet.
O biraz dezavantaj. Onun dışında kapının işte iki tarafa ayrılıyor olması ve biraz da neredeyse 1 metre bir kapı şeyi var.
Şurada.
Onu da çarpma kapı yapabilirsek hem güvenlik açısından hem böyle hava sızdırmazlığı falan böyle bu haliyle biraz yavan duruyor.
Hı hı. Normalde mi? Evet.
Çok güven vermiyor. Yapabilirsek onu da yapacağız. Oradan kazanacağımız şeyle belki buradan dolabımızı yaparız. Buzdolabını bu tarafa alırız.
Hı hı.
Yer kazanırız. Tabii bakacağız bakalım yani şimdilik iyi yani araç bilmeden aslında tavsiyelerle milletin yaptığı şeyleri görerek aldım. Pişman değilim. Gayet güzel yani. Sadece Sprinter'dan şeyi. Ha şöyle bir güzelliği de var. O da aklıma geldi şimdi söyleyeyim. Bu araç dijital sistem değil. Dijital beyin falan yok bunda. Mekanik kuru eskiden derlerdi ya kara kara sistem.
Elek
Kara düzen yani.
Kara sistem. Yani elektronik aksam yok.
Şey değil.
Pek fazla arıza göstermez.
Farın mı patladı farını değiştirirsin.
Hı hı.
Yok işte bilgisayara tak yok beyin şöyle yaptı beyin böyle öyle bir şey yok bu araçta.
Hı hı.
O çok güzel ya büyük masraflardan şey yapıyor ve parçası çok ucuz.
O da aslında doğru.
Adam mesela sinyal kolu bozulmuş 170 liraya almış. İşte direksiyon simidi tamamını 170 liraya almış. Hani şey de Türkiye üretimi BMC.
Hı hı. Doğru. Üzerine herhangi bir elektronik aksam yok.
Malzemeleri falan çok he, çok şey ucuz.
Hı hı.
Malzeme şeyleri de ucuz. Artı kolay bir sistem, bilinen bir sistem. Motor ustasını her yerde bulursunuz yani.
Hı hı.
Motorlar da iyi bunlar. Land Rover Defender'larda falan da kullanılan bir motor.
Hı hı.
Bayağı bir geniş arabalarda kullanıldı bu motor. Motor içeride olduğu için bir miktar ses yapıyor.
Evet.
O da işimizin, şeyimizin, karavanımızın eğlencesi olsun yani. Ya da belki ileride bir oturak gibi bir şey, yalıtımlı bir şey yapar, üstünü kapatırım.
Hı hı.
O sesi de engellerim, azaltırım ya da.
Doğru.
Onun dışında bir problem yok.
Ona da bir kılıf uydurulur.
Araç kutu gibi yani, bildiğin işte bir arkadaşım burada işte çekme karavan yapıyor karavan içinde.
Evet.
O da 3.60 bir çekme karavan yapmış. Benimki de şurada içeride zaten şu an burada adam var.
Burada mı yapıyor? Bir ara onu da görüntüleriz o zaman.
Aynen. Onun mesela 3.60, benim de şey 3.60. Zaten şu bir seviye var ya koltukların arasında, oraya kadar olan kısım 3.60 zaten.
Ha, şu basamağa kadar.
Şu an bir çekme karavan içinde gibi, kare gibi, işte dikdörtgen gibi küpün içindeyiz.
Evet.
Ve şeyi çok güzel, işçilik yapma şansın çok güzel yani.
Hı hı.
O alan, o yönden çok iyi yani. Şey değil.
Evet.
Güzel yani, memnunum. Tavsiye ederim de.
Şimdilik o zaman diyeceklerimiz bunlar.
Aynen.
Daha öncesinde kamp yaptı. Normalde çadır kampı yapıyor.
Hı.
Bu işleri çok sever. Eşiyle birlikte evli, çocuklarla da olur.
Aynen. Bir 10 yıllık 10 yıldır kampçılık, tur bisikletçiliği.
10 yıldır yapıyor bu işi. Aha. Tabii herhangi bir çekim yapmıyordun daha öncesinde.
Yok, daha önce hiç yapmadık.
İlk defa böyle bir işe giriştik.
İlk defa.
Hı hı. Şimdilik bizim diyeceklerimiz bunlar.
Hı.
Motor kampından başladık. Motor incelemesi, araç üstü çadır.
Hı.
Ondan sonra şimdi de karavan işi.
Karavan işi.
Evet.
Bakalım. Doğaya giden bütün yolların şeylerini, araçlarını <laughs> bir şekilde.
Evet. Doğaya giden bütün yollar bizim kanalımızdan çıkacak.
Aha, aynen. Biz motorla da gidersin, bisikletle de, karavanla da, araçüstü çadırla da.
Evet, bizim. Evet. Motorla da gideriz. Ben araçüstü çadır da düşünüyorum.
Mesele şey yani doğada olmak ya.
Hı hı.
Mesela betonların içinden kurtulup nefes alabilmek.
Vallahi. O zaten en güzel nimet.
Aynen, aynen.
Şimdilik bizim diyeceklerimiz bunlar. Sizlerin de bize önereceği şeyler varsa, araç, motor, karavan olarak önereceğiniz ne varsa, karavana dair her şey, yorumlarınızı bekleriz.
Tabii yazabilirsiniz.
Desteklerinizi bekleriz. Benim diyeceklerim şimdi bunlar. Sen de kapanış olarak.
Ben de sana teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
İşte cesaretlendirdin, böyle bir şey yaptın. Bize bunu çekimi yaptırdın.
Yok, rica ederim.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de beğensinler, abone olsunlar, paylaşsınlar sosyal mecralarda.
Tabii onlar da destekleri bizim için evet, daha çok önemli.
Kanalım büyüsün.
Bize ilham veriyor.
Aynen, aynen öyle.
Şimdilik diyeceklerimiz bizim bunlar. Sizin de önereceğiniz şeyler varsa tabii yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Görüşmek üzere.